Hünkârım. Bana borcunuz var hünkârım. Size nereden borcum varmış evladım? Efendim. Ben ticaretle uğraşırdım. İflas ettim. Boğazıma kadar borca battım. Her gece yatarken Allah'a dua ederim efendim. Evladım. Hünkârımız borcun nereden kaynaklandığını soruyor. Dediğim gibi. Her gece yatarken Allah'a dua ederim. Dün gece rüyamda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizi gördüm efendim. Sallallahu Aleyhi ve Bana dedi ki Hamidimize söyle. Her gece getirdiği salat, selam ve zikri ...dün gece getirmeyi unuttu. Git ihtiyacın olanı ondan iste dedi efendim. Ne dedi ne dedi? Hamid'imiz... Ne dedi bir daha söyler misiniz? Hamidimiz Ne dedi bir daha söyleyiniz. Peygamber efendimizi rüyamda gördüm ve hamidimiz dedi. Al. Bir daha söyleyiniz evladım. Hamidimiz Evladım, aldıklarınızı yetmedi mi? Yetti paşam, borçlarımı hemen ödeyeceğim. Selametle. Hünkârım. Neredeyse üzerinizde ne varsa alacaktım. Sen ne dersin paşa? Allah'i billahi... ...tüm servetimi... ...saltanatımı istese verirdim. Dün gece çalışıyorduk paşa. Masanın üzerinde uykuya kalmışız. اتوب اتوب رجس الله الله يغفر اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما